Altıncı soruya bakalım. Tanım kümesi tam sayılar olan f ve g fonksiyonları fn eşittir 3n eksi 1, gn eşittir 2n artı 1 biçimde tanımlanmış. Buna göre f, fog, gof fonksiyonlarından hangilerinin görüntü kümesi yalnızca çift sayılardan oluşur? Birinci öncüle bakalım. F demek f içinde 3n eksi 1 demek. O da 3, 3n eksi 1, eksi 1, 9n eksi 2 yapıyor. 9n'in tek ya da çift olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla 9n eksi 2'nin de bilemeyiz. 2'ye bakalım. Fog'a bakalım. Fogn. Fogn F içinde Gn 2n artı 1. F fonksiyonunda n gördüğümüz yere 2n artı 1 yazacağız. 2n artı 1 eksi 1. 6n artı 2 olur. 6n çift. 2 de çift. Çift artı çift çifttir. 2 kesinlikle çift sayılardan oluşur görüntü kümesi. 3'e bakalım. Gof'a. Gofn G içinde Fn. G fonksiyonunda n gördüğümüz yere 3n eksi 1 yazalım. 3n eksi 1 artı 1. 6n eksi 1 olur. 6n çifttir. Çiftten 1 çıkınca görüntü kümesi tek sayılardan oluşur. Dolayısıyla doğru cevap yalnızca 2 Bursa şıkkıdır deriz.